Değerli kardeşlerim, herkese selamünaleyküm, hayırlı günler. Birçok kardeşlerimizin şu dönemde sabırsızlıkla Jandarma Genel Komutanlığı'nın yapmış olduğu uzman çavuşluk sürecinin artık mülakat sürecinden sonra, hastane sürecinden sonra herkesin beklemiş olduğu eğitim atamalarını dört gözle bekleyen birçok kardeşlerimiz var. Bununla alakalı Instagram'dan, YouTube'dan, her mecradan bizlere mesaj atan arkadaşlarımız oldu. Biz bu durumu daha önce de çekmiştik arkadaşlar. Sizlere de bu durumu zaten paylaşmıştık. Neticeyi, sürecin nasıl gittiğini falan anlatmıştık. Bir daha anlatalım. Bazı noktalarda iyi fikirler sunacağım. Güzel sevineceğiniz durumlar olacak. Tabii ki ihtimaller arasında bu durumu anlatmış olacağım. Şimdi arkadaşlar, maalesef geçen sene, ondan önceki sene gibi, bu sene olduğu gibi ortalama 3000-4000 sağlık sürecinden kalan arkadaşlarımız var. Gerek asillerden, gerek yedek arkadaşlarımızdan kalan binlerce arkadaşlarımız var hastane sürecinden. Bu kardeşlerimiz yedek asil olan arkadaşlarımız kaldığı zaman, yedek durumdaki aday asil elendiği zaman asil durumuna geçmiş olacak eğitim atama sürecinde. Asil olan da kaldığı zaman aynı şekilde kendi yerini yedek arkadaşımıza bırakmış olacak. Süreç bu şekilde ilerliyor. Şimdi bazı durumda bazı arkadaşlarımız diyor ki, kardeşim, abicim biz atama olarak atamayı ne zaman göreceğiz? 1 ay mı, 3 ay mı, 5 ay mı, 10 ay mı, 1 yıl sonra mı? Bununla alakalı sorular sordular. Şimdi biz düzeni anlatalım değerli dostlarım. Şimdi her zaman bir düzen vardır. O düzen hiçbir zaman bozulmaz arkadaşlar. Ama bazı düzende, bazı durumda o anormal bir durum olursa bu düzen ne olursa olsun bozulur arkadaşlar. Şimdi son 3 yıldır bizim yaşamış olduğumuz durum arkadaşlar, asil ve yedek adaylarımız sağlık raporlarını başarıyla tamamlar belli bir dönemde, belli bir tarihte. Daha sonra atamalar gelir arkadaşlar. Asil olan kardeşlerimiz atamalara dahil olur. Atama süreçleri bittikten sonra, asil süreçlerinin atanacak durumları <clears throat> bittikten sonra yedek olan arkadaşlarımız devreye girer. Örneğin atamaları şu ay itibariyle bekliyoruz ama ihtimal olarak Mayıs'ın ilk haftasına kadar atamanın geleceğini söyledik. Bu ay da gelir arkadaşlar. Bu ay da gelebilir. Yarın da gelebilir. 2 gün sonra da gelebilir. Biz dört gözle noteri takip ediyoruz. Noter taahhütnameyi takip ediyoruz. Noterin jandarma Pertem'e yayınlama durumunu takip ediyoruz. Oradaki arkadaşlarımızdan haber bekliyoruz. Düğmeye ne zaman basacaklar? Noter paylaştığı an atama direkt geliyor arkadaşlar. Birkaç saat içerisinde bunun takibini de yapıyoruz. Her an gelebileceği yönünde. Bunu da bilin arkadaşlar. En geç Mayıs'ın ilk haftasına kadar atama zaten gelecek kardeşlerim. Velhasıl kelam, Konumuza gelelim arkadaşlar. Asil olan arkadaşlarımız atamaya dahil olmaya devam edecek. Örneğin ilk grubu kim yaptı? Manisa Kırkağaç. Kontenjan kaç? 2500. İkinci grubu kim yaptı? Kastamonu. Kontenjan kaç? 1800. Üçüncü grubu kim yaptı? Safranbolu. Kontenjan kaç? 1700. Bunlar bu şekilde ayırt edilir arkadaşlar. Kontenjanı doldururlar. 3-4 grup atamalar gerçekleşir. Daha sonra yedek olan arkadaşlarımız atanmaya hazır bir şekilde sisteme asil olarak dönüştürülüp asil atama olarak bekler arkadaşlar. Ama öncelikle asil arkadaşlarımızın, asil kardeşlerimizin atanılması gerekiyor. Düzen, sistem son 3 yıldır böyle arkadaşlar. Şimdi bu senenin kontenjanı 6940 Asayiş Komando. Bu senenin düzeninde maalesef ortalama 4000'leri biz gördük. Hastane sürecinden, sağlık raporundan olumsuz olarak rapor alındığını. Şöyle iyi ihtimal vereceğim arkadaşlar. Örneğin Manisa Kırkağaç 2500 kontenjanıyla ilk atamasını gerçekleştirirse, Kastamonu 2500 kontenjanıyla gerçekleştirirse zaten ne oluyor? 5000'lik oluyor. Yani örnek iki grupla asilleri atadılar. Jandarma Genel Komutanlığı iki gruba sığdırdılar kontenjanı. İki grubun kontenjanı doldu. İhtimal olarak 3. ve 4. gruba yedek atamalarını dahil edebilirler arkadaşlar. Şimdi düzen nasıl oluyordu? Asil süreci bitiyordu. Son 3, son 4 grup ataması yapılıyordu. Daha sonra yedek arkadaşlarımız yıl sonunun son 3 ayında Ekim, Kasım, Aralık aylarında arkadaşlar atanıyorlardı. İki grup yapılıyordu. İki grupla da yedek arkadaşlarımızı tamamen bitiriyorlardı. İşte yedek atamalarında ilk 2500'ü aldılar. Sonra 1500, 1700 aldılar, kapattılar. Ekim, Kasım, Aralık bu aylarda yedek durumundaki arkadaşlarımızın atamalarını Jandarma Genel Komutanlığı yapıyor. Varsayım olarak, strateji olarak arkadaşlar iki gruba ilk asil atamaları dahil edebilirler. Üçüncü ve dördüncü gruba da Ekim ayı gelmeden yedek arkadaşlarımızı atamaya dahil etme ihtimali var kardeşlerim Jandarma Genel Komutanlığı'nın, ama bu bir düşük ihtimal. Varsayım olarak bu bir düşük ihtimal. Benim gözümde ihtimaller arasında %50 arkadaşlar. Ama düzeni anlattım size demin dediğim gibi asil atanır, yedek ondan sonra atanır. Yıl sonunun 3 ayı yedeklerin ataması. İki kontenjana 2500 dahilinde 2,5 halinde atarlarsa 3 ve 4. gruba yedek arkadaşlarımız atarlar. Bu yedek arkadaşlarımız da Ekim ayı değil de Ağustos aylarında, Eylül aylarında atamaya gidebilir arkadaşlar. Yani bu bir günlük, 3 günlük çalışmamız değil kardeşlerim. 5-6 gündür biz bunun üstünde çalışma yapıyoruz.
Araştırıyoruz. Kimler kaldı, kimler geçti, nasıl oldu, süreç nasıl ilerledi. Emek veriyoruz kardeşlerim sizlere iyi bir bilgi sarf etmek için. Sizlerden tek ricamız kanalımıza abone olmanız, bildirimleri açmanız arkadaşlar. WhatsApp gruplarımıza da gelmek isteyen kardeşlerimiz varsa arkadaşlar alt köşeye Kral Komando orijinal, Kral Komando orijinal yazıyoruz arkadaşlar. Instagram'dan bizleri takip edin. Profilimizde Telegram linkimiz var. Telegram linkine tıklayarak Telegram grubuna gelin. Sohbet grubunda etiketli ismimiz var. Kral Komando orijinal olarak. Mesaj atıp bizlerle bir araya gelebilirsiniz. Kendi devrelerinizle tanışabilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Allah'ın izniyle her kardeşimizi Allah'ın izniyle tekrardan diyorum eğitim sürecinden görev yerine kadar bizlerle olmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Sadece jandarma değil, kara kuvvetleri, hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri, subay, astsubay tüm kardeşlerimize elimizden geldiğince her şekilde yardım etmeye çalışıyoruz kardeşlerim. Teşekkür ederim bana vakit ayırdığınız için. Hoşça kalın arkadaşlar.